Manen Kadirilik Rufailikten Galibilik diye kol verildi. altı yedi yüz senedir vaki değil böyle şeyler. Hele Kadiri Rufai'nin karışımından kol hiç yok. Kadiri'den var kol var, Rufai'den var kol var. İkisinin birleşiminden kol galibilik var işte. Evet. Manasını ifade edersek manevi içtihat selahiyetim var. Haykırıyorum onu. Evet. Tarikat verilenler, kol verilenlerin sıfatı pirliktir. Rabbim layık kılsın. seksen yediye doğru gidiyoruz. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama <laughs> Allah'ın emri nedir? Fakir teneşirde de bağıtırsın beni inşallah. <laughs> Lan işte o kadar.
Allah uzun ömür versin.
Zevkim bu benim. Vazifem bu benim. Başkası bilmiyor mu? Kendinden mi? Hayır, Kur'an'dan alıyorum. Ayetlere sabit. Bak. Sen de bak. Bugün buna muhtaç dünya. Dünya muhtaç. Bırakalım şöyle girdik. Kıyamet şöyle kopacak. Efendim Mehdi Aleyhisselam böyle gelecek falan falan. Güle güle hepsi buyursun. Hoş geldi, sefa geldi. Biz işimize bakalım. Peygamber Efendimiz öyle buyurdular. Allah yüzünden ayırmasın. Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah deyince <laughs> düşündüler. Ne hazırladın kıyamet için? Ha?